Merhaba herkese. Yasemin Aydin, psikoloji danışman, Everyday Counselling. Daha önce yorumlarda sor, sorulmuştu bipolar rahatsız bozukluğu konusunda bilgi verebilir misin diye. Bugün bipolar bozukluğu nedir, sebepleri nedir ve ne yapmamız gerekir konusunda biraz bilgileneceğiz. Birinci olarak bipolar rahatsızlığı nedir? Bipolar rahatsızlık iki uçlu demek. Bir ucunda depresyon, diğer ucunda mani dediğimiz dönemin olması. Bu mani dediğimiz dönemlerde özellikle insanlar kendilerini çok enerjik, neşeli, hayat dolu e, görürler. Özgüvenleri çok yüksektir. Ama depresyon zamanları geldiği zaman da çökkünlük, dünyaya küsme, kimseyle görüşmeme, tamamen kendilerini dış dünyaya kapatma olarak görebiliriz. E, Ve şunu hatırladım. Ben e, böyle haberleri gördüğümde e, cinnet geçirdi, kızının canına kıydı ya da yakınlarına zarar verdi gibi haberleri çok fazla duyuyoruz. Bu cinnet geçirme nedir? Gerçekten bir insan durup dururken cinnet geçirir mi? Kesinlikle değil, geçirmez. O insanın mutlaka bir ruhsal sıkıntısı vardır, ruhsal rahatsızlığı vardır ve bu hemen bir günde bir insanın sinirlenip, öfkelenip de cinnet geçirmesi imkansız. Bunun bir altyapısı vardır günler öncesinde. Belki de o ruhsal sıkıntısı tedavi edilemedi, yakınları tarafından anlaşılmadığı, anlaşılamadığı için. E, ve ben böyle haberleri gördüğümde e, şizofren hastalarına ya da bipolar rahatsızlığının manik dönemleri ya da depresyon dönemlerinde ne yaptıklarını bilmediği için böyle şeyler yaşanabilir. E, dikkatli olmak lazım. Evet, bu mani dönemleri mevsimseldir. Yani mani dediğimiz dönem kişinin çok enerjik, aşırı derecede, yani bu mutlu olmak, neşeli olmak kötü bir şey değil. Ama bu aşırılık olduğu için, sosyal uyumunu etkili, etkilediği için biz buna çok sağlıklı bir dönem diyemiyoruz. Yani çok tehlikeli bir dönemde olabilir. Çünkü kişi ne yaptığını bilmiyor, çok riskli şeyler yapabiliyor. Mevsimseldir. İşte ilkbahar dönemlerinde e, bu mani dediğimiz ataklar gelebilir. Sonbahar döneminde de e, depresyon olabilir. Ve şöyle bir baktığımızda e, yani kimde ne kadar görünür diye nüfusun yüzde iki ya da üçünde görünür. Yani yüz kişiden iki ya da üç kişide görünür ve bay ve bayanlara baktığımızda borderline kişi bozuk, kişilik bozukluğunda bayanlarda daha çok görünüyordu. Bu öyle değil. İkisinde de bay ve bayanlarda ikisinde de aynı derecede görülür. Ve bu mani dönemlerinde insanlar e, neler yaşarlar? Bu, buna iyi bakmak lazım. Yani benim yakınım e, eğer bipolar rahatsızlığıysa ben bunu nasıl anlayabilirim? Önemli olan bu. Ben bunu her videomda vurguladığım gibi şimdi tekrar vurgulamak istiyorum.
Ben hiç kimseye bana gelen danışanlardan birine sizde bir bipolar bozukluğu vardır diye bir tanı koyamam. Sadece ruhsal alanda çalışan insanların bu hastalıklar konusunda bilgisi olması geliyor, gerekiyor ki eğer o kişi geldiğinde anlayıp ismini koyamasa da doğru kişiye yönlendirebilmesi ya, ya da acil bir şeyler yapılabilecekse yap, yapabilmesi. Bu çok önemli bir husus bence. Genelde göründüğü yaşlar yirmi yirmi beş yaş arasıdır. Mani dönemlerinde bir de hipomani var. Bu da mani kadar ağır olmasa da yine de dışarıdan hissedilebilecek kadar aşırı hareketler. Mani dönemlerinde kişide neler olur? Aşırı derecede enerjik hisseder. İşte o işi de yapayım, bunu da yapayım, şunu da yapayım. Heyecanlı hali. Şeyi düşünün, çok mutlu olan bir çocuk gelirse anlatır. İşte anne şunu şunu yaptım, ben arkadaşlarımla bunu oynadım ama hiç durmadan anlatır. Bunun büyük bir insanda e, olduğunu düşünmenizi istiyorum. Sonra iyimseverdir, hiç kimseye kızmaz. Yani dersiniz ki pamuk gibi biri, yani hiçbir şeyi ona yanlış görünmez. E, belki daha önceden hiç sevmediği insanlarla, arasında iyi olmadığı insanlara karşı bile aşırı iyidir. Ve odaklanma sorunu vardır. Bir, bir işi bitirecek kadar konsantrasyonunu sağlayamaz. Az uyur. Ben düşünün ki ben mesela benim günlük uyku saatim yedi saatse ve bunu altı saat uyuduysam ertesi gün kendimi yorgun, bitkin hissederim. Ama bu insanlar gece boyu uyumasa da onun eksikliğini hissetmezler. Ee, aynı zamanda kişiler e, çok etrafı rahatsız edici davranışlarda bulunabilirler. Çok hızlı konuşurlar, takip edemezsiniz. Sürekli konu değiştirirler. Ee, ve aynı zamanda cinsel isteklerinde artış görünür. Aşırı neşeli olmalarına rağmen öfke patlaması yaşayabilirler küçücük bir e, konuda. İştah problemleri yaşarlar. Normal seyrinde yerken birden çok fazla yemeye başlayabilirler. E, dikkatsizdirler. E, ve buna bağlı olarak da alkol kullanımı e, ve uyuşturucu kullanımı olabilir. E, ki işte bu kadar yoğun duygu düşüncelerin olduğu bir dönemde kişi çok farklı şeyler yapabilir. Tabii ki bu mani dönemleri geçtikten sonra bunları hatırlayacak o kişi. E, böyle bir durum var ama o dönemde ne yaptığının farkında değildir. E, küçüklüğümden, çocukluğumdan hatırlıyorum. E, bir yakınımızın eşi e, kayboldu bir hafta boyunca. Yok yani. Artık öldüğünü düşünmeye başladı insanlar. E, akrabalarını arıyorlar, e, komşularını arıyor eşi. Benim eşim sizde mi, nasıl, e, nerede diye. Yok, adam yok yani. Sonra bu kişi böyle yapıp e, geldi. Daha sonrasını ben hatırlamıyorum. Geldiğinde ne oldu, ne bitti. Sadece çocuk, e, aklımda kalan bu. Ama böyle bir kişi bir hafta kaybolup gelip sonra da diyebilir ki size, siz bilmiyorsunuz ben işte şu ülkeye gidip e, oradaki şu insanları kurtaracağım. Aslında ben e, e, yeni bir iş kurdum ve bu e, iş çok başarılı olacak. Özgüven çok yüksek olduğu için böyle düşüncelerle size gelebilirler. O anda çok etrafının ne düşündüğünü ya da etrafının ne hissettiğini, hissettiğini çok fazla anlay- anlayamaz bu insanlar.
Mümkün olduğunca bu durumlarda çok dikkatli olması gerekiyor yakınlarının. Özgüveni çok yüksek dedik ya, farklı inanışlara girebilir. Şöyle diyebilir: evet, Allah benimle konuşmaya başladım. Benim dünyayı kurtarmam gerekiyormuş. Eğer depresyonla alakalı da daha detaylı bilgi sahibi olmak isterseniz benim açıklamalarda koyduğum Ben Tembel Değilim videoma göz atmanızı öneririm. Depresyonda tam bunun tersi, enerji enerjisiz hissetmek kendisini, çok enerjisiz hissetmek kendisini, çok unutkan olmak, her şeyi unutmaları, ümitsizlik hissi, neden yaşıyoruz ki? Ya bu dünyanın anlamı ne ki? Ne yapmalıyız ki? Eğer bir anne ise belki çocukları için kurduğu hayalleri artık kurmaması ya da farklı hedeflerin, gayelerin olmaması ve hiçbir şeyden zevk alamama. İştah problemleri demiştik. Tam tersi, artık kişi hiç yemiyor belki de. Yataktan çıkmıyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor. Etrafıyla görüşmek istemiyor. Ve yorgunluk. Normalde on beş on altı saat, yirmi saate yakın uyuyorsunuz. Hala kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Evet, tedavisi ne olmalı? Büyük oranda tedavi edilemezse bu mani dönemleri iki üç aya kadar sürebilir. Yani düşünebiliyor musunuz? iki üç ay boyunca hiç uyku uyumadığınızı, sürekli fikir değişimi yaptığınızı, hayatınızda sürekli bir şeylerin hareketli olduğunu. Ben en çok bunu, bu kişinin yakınlarını düşündüm. Gerçekten çok zor bir durum. Bunun dışında, ilaç tedavisinin dışında tabii ki terapi de var. Evet, düzenli beslenmesi gerekiyor bu kişinin. Düzenli egzersiz yapması, nefes egzersizleri yapması, öfke ve depresyon, çöküntülük gibi duygularla nasıl başa çıkılabilir bu konuda bilgisinin olması, uyarılması, sürekli etrafından yardımcı olunması ve günlük rutinlerimizi belirlemenin bize mutlaka yararı ol- olacaktır. Bu sayede mani ve depresyon hallerini daha hafif atlatabilir bu kişi. Ve hastalık dönemi öncesinde uyarıcı belirtileri fark etmek, daha önceden de söyledim, fark edip etrafındaki insanların tedbir alması. Velev ki benim çocuğum bipolar bozukluğu ve on sekiz, zaten bu rahatsızlık yirmi yaşlarında görünüyor genelde. Ama çocukluk bipoları da var diye biliyorum. Ve bu dönemde belki araba kullanmayı biliyor. O dönem itibariyle siz arabanın anahtarını alabilirsiniz ya da bazı arkadaşları var. O arkadaşlarıyla buluştuğunda çok belki riskli iş, riskli işler yapacak. O arkadaşlarıyla görüşmesini engelleme değil de ikna edip farklı bir şeyler yapması, farklı aktiviteler yapması sağlanabilir. Şöyle bir e, konuyu da açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bipolar bozukluğu olan kişiler çok üreticidir, çok yaratıcıdır, böyle düşünceler e, olabiliyor. Ama odaklanma sorunu olduğu için eğer bir kişi müzikte iyiyse, çok güzel piyano çalıyorsa, eğer bir tane bir şarkı yazmak istiyorsa o şarkıyı bitirebilecek konsantrasyonu sağlayabilir mi? Bu biraz tartışılır. Yine size hatırlatmak istiyorum. Borderline kişilik bozukluğunda demiştik ki bir psikoterapi gerektiği zaman da ilaç olabilir. Ama uzun süreli, fakat bipolar bozukluğunda kesinlikle ilaç tedavisinin olması gerekiyor. Özellikle bu konuda bipolar bozukluğu konusunda bilgilerinin çok iyi olması gerekiyor yakınlarının ki ataklar gelmeden önce gerekli tedbirleri alabilsinler. Evet, rahatsızlığın belirtileri, nedenleri ne olduğunu öğrendik. Şimdi son olarak bipolar bir, bir de bipolar iki var dedik. Bunların çok detaylarına girmesek de şu bilgi aklınıza kalsın istiyorum. Bipolar birde eğer hayatınızda bir defa mani dönemi yaşadıysanız sizde bipolar bir vardır. Bu genelde sadece mani diye hatırlayabilirsiniz bipolar biri. Bipolar ikide ise hayat çok inişli çıkışlıdır. O kişinin hayatı mani, depresyon, mani, depresyon ve aralarda bazen de tamamen normal olabilir bir kişi. Bu uzun da sürebilir. Belki üç dört ay boyunca hiçbir sıkıntı yok. Aynı normal hayatında gidiyor. Birden depresyon yaşıyor bu kişiye. Tekrar maniye. Böyle ayrımını yapabilir. Evet. Eğer bipolar bozukluğu olan birinin yakınıysam ne yapmalıyım? Tedbirleri alıp uzmanla irtibatta olup bu dönemin geçmesini beklemeliyim ve o kişiye yardımcı olmalıyım. Bunun geçici olduğunu bilmeliyim ve şunu şöyle düşünmek lazım. Sıkın hayat, sıkıntısız bir hayat yok. Eğer ruhsal sıkıntınız yoksa bu sefer fiziki bir sıkıntınız olabilir. Düşünün ki e, bilemiyorum, şeker hastası olabilirsiniz. Çocuklarda bile şeker hastalığı görebiliyoruz. Kalp yetmezliği olabilir, bir şey olabilir. Önemli olan bu sıkıntılarla beraber nasıl e, mücadele edileceğini öğrenip mutlu olabilmek. En önemli şey bu. Pozitif bakabilmek. E, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki videomda görüşmek e, üzere.